Evet. Hazır mıyız arkadaşlar? Hazır mıyız? Başlayalım mı? Başlayalım mı? Opalım mı? Hadi. Nokta oydum yine ben eldim, yine ben buralardayım izle. Söylemedim kimseye ben eldim, işte yine buradayım ben. Adım Alecan, burası benim dünyam. Hoş geldiniz millet, hadi uçalım beraber. Haydi eller havaya, hel es atsın dansa. Haydi eller havaya, hel es atsın dansa. Burası bizim dünya, ne de hoştur ula. Burası bizim dünya, ne de hoştur ula. Yakışıyor mu bize oturup da eğlenmeme? Yakışıyor mu bize oturup da eğlenmeme? Haydi uçalım beraber, uçuş moduna geçelim. Burası bizim dünya, artık ne de hoştur ula. Say. Yapıştır. Elsin canım. Hayallerimiz vardı yine ittiler, eldiler, söyledi yine bilmediler. Burası bizim dünya, hoş geldiniz rüya. Burası bizim dünya, hoş geldiniz rüya. Oşun oşun eller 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 havaya. Oşun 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 hop. Tıp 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 tıp. Eliyoruz çok büyük, çok farklı, çok şekilde eliyoruz. İyi izleyin bizi. Burası bizim dünya, burası bizim dünya. Ne de hoştur ula. Yapıştır. Eliyoruz. İzlemede alın. Bu sadece bir fragman. Hop.